Herkese merhaba. Bu videoda Afacan Çocuğun tişörtünü yapacağız. Başlayalım. Beyaz ipimizi alıyoruz. otuz yedi tane zincir çekeceğim şimdi. bir, iki, üç, otuz yedi tane zincir çektim. Bu şekilde. Daha sonra şu en son yaptığım zinciri atlayarak ikincisine batıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar otuz altı tane sık iğne yapacağız. Zincirin üstüne. Bu şekilde ikinci sırayı otuz altı sık iğne yaparak tamamlayacağız. otuz altı tane sık iğnemizi ördük ikinci sırada. Üçüncü sıraya geçiyorum. Bir zincir çekiyorum. Üçüncü sıraya geçtim. Burada sık iğne değil ikili trabzan yapacağız. İki tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane arttırma. Yani iki kere aynı yere ikili trabzan yapıyorum. Yine aynı şekilde iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane arttırma.
Sıra sonuna kadar bu şekilde iki tane trabzan, bir tane arttırma şeklinde devam ederek yapıyoruz. Üçüncü sırayı da bitirdik. Dördüncü sıraya geçtik. Yine zincir çekip geçtim. Burada kol yerini belirleyeceğiz. Öncelikle altı tane sık iğne yapıyorum. iki altı. altı tane sık iğne yaptım. Şimdi altı tane zincir çekiyorum. altı tane zinciri de çektim. Buradan on iki tane sık iğne atlayacağız. Ve on iki sık iğne atladım. Daha sonra on iki tane sık iğne yapacağım. bir, iki, iki. Şimdi tekrar altı tane zincir çekeceğim. Ve altı. Yine aynı şekilde on iki tane sık iğne atlayacağız. Bu şekilde geri kalanını öreceğiz. Sık iğne ile. Evet. Kollarımızın yerini belirledik. Bu şekilde. Dördüncü sıra bitti. Beşinci sıradayız. Burada tekrar ikili trabzan yapıyorum. Üç tane ikili trabzan yapıp bir tane arttırma yapıyorum.
üç tane yaptım. Şimdi arttırma yapıyorum. Yine aynı yere. Bu şekilde sıra sonuna kadar üç tane ikili trabzan, bir tane arttırma yaparak devam ediyorum. beşinci sırayı bitirdik. altıncı sıradayız. Burada da yine aynı şekilde ikili trabzan yapacağız. Bu sefer dört tane ikili trabzan yapıp bir tane arttırma yapacağız. dört tane ikili trabzan yaptım. Bir tane arttırma yapıyorum. Bu şekilde dört tane ikili trabzan yapıp bir arttırarak sıra sonuna kadar devam ediyorum. altıncı sırayı da bitirdik. Bu sıradan sonra artık iki tarafını da birleştireceğiz. Birleştirerek örmeye devam edeceğiz. Bu şekilde ilmek kaydırarak birleştirdim. Daha sonra altı tane ikili trabzan yapıp bir tane arttırma yaparak sıra sonuna kadar devam edeceğim. altı tane ikili trabzan yaptım. Bir tane arttırma yapıyorum.
Bu şekilde sıra sonuna kadar aynı şekilde altı tane ikili trabzan, bir tane arttırma yaparak devam ediyorum. yedinci sırayı da bitirdik. Hemen şu şekilde birleşimini yapayım. İlmek kaydırarak birleştirdim. Bundan sonra üç sıra olarak aynı şekilde arttırma azaltma yapmadan devam ediyoruz ve bitiriyoruz. Tişörtü bitirdim. Son olarak arkasını birleştiriyorum. İlmek kaydırma yaparak bir tane de zincirle kapatıyorum. Bu şekilde bitirdim. Sıra kollarına geldi. Kollarını işleyeceğiz. Kenardan başlıyorum. on sekiz tane sık iğne yapacağım. Bu şekilde sıra sonuna kadar, yani başladığım yere kadar on sekiz tane sık iğne yaparak devam ediyorum. Kolun ilk sırasını tamamladım. İkinci sıraya geçiyorum. Burada da dört tane sık iğne yapıp bir tane arttırma yapacağız. dört tane sık iğnemi yaptım. Bir tane arttırma yapıyorum. Bu şekilde yine sıra sonuna kadar dört tane sık iğne, bir tane arttırma yaparak devam ediyorum. Bu sırayı da bitirdim. Şimdi üç sıra arttırma azaltma yapmadan aynı şekilde devam ediyorum.
Bu şekilde örerek üç sıra devam ediyorum ve bitiriyorum kolunu. Kolunu bitirdim. İlmek kaydırma yaparak kapatıyorum ve kesiyorum. Bu şekilde aynı kolu da tamamlıyorum ve bitiriyorum tişörtümü. Tişörtü bitirdim. Son hali bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.